Dünyaca tanınan uluslararası ilişkiler dergisi Foreign Affairs, AK Parti hükümetinin son dönemde hizmet hareketine yönelik kampanyasını merkeze alan bir makaleye yer verdi. Makaleyi yazan Victor Getan, yaşanan bu zorlu sürecin sonunda hizmet hareketinin susturulması halinde sadece Türkiye'nin değil, İslam kültürünün de zarar göreceği savunuldu.
Gülen'in müsamaha ve bireysel haklar hakkındaki öğretisinin sessizleştirilmesi halinde Türkiye'nin zarar göreceği açıktır. Fakat İslam kültürünün kaybı daha büyük bir trajedi olacaktır.
Ülkenin huzuru, istikrarı.
Getan makalesinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sık sık siyasal İslam söylemine sarıldığını aktarırken, Hoca Efendi'nin ise Müslüman bir entelektüel olarak gerçekçi katkılar yapmayı denediğini, liberal demokrasi, bilimsel akılcılık ve hür teşebbüsle dini barıştıran bir ekol inşa ettiğini savundu. Makalede Hizmet Hareketi'nin Erdoğan ve partisinin iddia ettiği gibi siyasi güç peşinde bir örgüt olduğuna yönelik iddiaları desteklemek için ortada yeterli kanıt olmadığı vurgulandı.
Hizmet hareketi yıllardır fiili olarak gayret göstermekle birlikte.
Hizmet Hareketi'nin herhangi bir siyasi partiye destek vermediğini vurgulayan yazar, cihadı silahlı mücadeleden ziyade ahlaki ve manevi bir mücadele olarak yorumlayan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin bu bakımdan siyasal İslamcı akımlardan ayrıldığına dikkat çekti. Devletin kontrolü dışında sağlıklı bir sivil toplumun inşasının Hoca Efendi için önemini vurguladı.